Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere acayip bir şeyle karşınızdayım yine. Master Yi. Arkadaşlar, Master Yi analizi çok fazla var kanalımızda. Ama bunun gibi bir Master Yi maalesef yok. Şimdi biliyorsunuz ki Kindred Lulu analizi yaptım. Onun tanıdıklarından, Kindred Lulu'nun tanıdığından vesaire bir tane daha adama ulaştık. Master Yi taric oynayarak %100 galibiyet oranıyla 50 maçta 48 maçta falan %100 galibiyet oranıyla Elmas 2, Elmas 1 civarlarına ulaşmış durumda Avrupa sunucusunda. Yani biz Elmas 1 olalım diye bir tarafımızı yırtarken bu adamlar Master Yi taric oynayarak konuşamadım. Buralara geliyor. Bu adam bunu nasıl yapıyor? Bu adamlar bunu nasıl yapıyor? Ben de bunu analiz etmek istedim. Ya bu zaten uzun zamandır bilinen bir şey. Koridora gitmeden gördüğünüz gibi Taric orman dönmesi için Master Yi'ye yardım ediyor. Çünkü neden? Diyeceksiniz ki abi ne alaka, Taric koridoruna gitsin. Tamam, Taric Master Yi oynayabilir ama koridoruna gitsin en azından diyebilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Master hani Taric orta koridora gittiği zaman, seviye aldığı zaman, ne bileyim tecrübe puanı aldığı zaman, işte ne bileyim altın aldığı zaman ekstra çok bir şey kazanmıyorlar. Buradaki önemli olan kısım, bakın ormana yardım ettiği için rakibi koridoru ittiriyor. Koridoru ittirdiği için de Master Yi gelip buradaki farmları kendisine alıyor rakibin ittirdiği. Şimdi buradaki en önemli durum aslında bu. Devamında yine Taric yardıma gidiyor. Kha'Zix'i buluyorlar burada. Bakalım şimdi hop Kha'Zix'e güzel bir kitle kontrol. İnanılmaz fazla bir hasarla burada Kha'Zix'i öldürmeyi başarıyorlar. Dediğim gibi rakibin koridoru ittirmesini bekliyor orta koridorda. Rakip koridoru ittirdiğinde Master Yi kendisini orta koridora atıyor. Oradaki farmları en kötü tecrübe puanını bile alsa Master Yi için yeterli oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orman dönmeye devam. Orta koridordaki skoru aldıktan sonra. Burada biraz Kha'Zix'in orta koridor olması Master Yi Taric adına biraz bence şans diyebileceğimiz bir konu. Orta koridorda koridoru daha rahat ittiren bir şampiyon olsa daha farklı olabilirdi ama tabii ki Master Yi Taric her şampiyona karşı farklı güçlülükleri mevcut olan şampiyonlar, haberiniz olsun. Tekrardan orta koridora geldiler. Gördüğünüz gibi Targon başlamış zaten Taric. Olabildiğince farm bırakmaya çalışıyor Master Yi ve üst koridordaki Yampiri'ye koşuyorlar şu an. Şu an mesela şunu söyleyeyim bana. Diana ile Sejuani aynı anda buraya gelse bile onları bile öldürecek bir potansiyel var. Diana herhangi bir şekilde mümkün değil Master Yi'ye karşı kafa tutacak ormanda. Niye derseniz yalnız o Yampiri'nin gerçekten bir canı kalmış. Şov yapayım derken orada bir canını bıraktı. Şimdi bakın Diana Master Yi'nin olduğu hiçbir yerde kafa kafaya gelemiyor. Niye? Taric var. Diyeceksiniz ki abi Taric geldiği zaman Kha'Zix de gelsin. Size soruyorum arkadaşlar. Sizce Taric Master Yi mi 2'ye 2'yi kazanır yoksa Kha'Zix Diana mı? Hadi Kha'Zix olmasın orta koridor. Orianna Diana mı? Hadi Orianna olmasın. Syndra olsun. Syndra Diana mı? Kesinlikle ve kesinlikle bunların cevaplarını zaten bildiğinizi umuyorum. O yüzden Taric Master Yi'nin 2'ye 2 gücü çok güçlü olduğu için hem kendi ormanlarında... Oy, Yalnız orada Kha'Zix rakibini içeri güzel çekecekti ama yapamadı istediğini. Şimdi Diana görüyorsunuz, bakın burada rakip dalamıyor. Tabii ki burada Leona'nın da burada oluşu, belki rakip takım bunu biliyordur vesaire ama kesinlikle burada rakibe dalmaları çok da mümkün değil arkadaşlar. Yalnız Taric yakalandı arka tarafta. O biraz sıkıntı olabilir. Taric'in bayağı canı azaldı. Şimdi Leona sıkışmış olabilir. O Leona sıçratmak durumunda kalabilir. Leona'ya atlarlarsa Diana'yı öldürecekler. Burada 3'e 3'te hani bence Taric'in yaptığı bir hatadan dolayı ufak bir kayıp yaşanacak. Üste dönmeleri gerekebilir. Yalnız Master Yi'yi yakaladılar. Ama tabii ki az önce belirttiğim üzere burada bu mümkün değil. Bakın Diana da içeriye atladı. Taric canını doldurmaya devam ediyor. Sıçraları devam ettiler. Leona kitle kontrolü attığı zaman orada Master Yi'yi tamamlayacaktır. Aynen öyle. Taric öldü ama hiç önemi yok. Burada Master Yi'nin aldığı skor kesinlikle ve kesinlikle çok çok daha fazla önemli. Haberiniz olsun. Burada Kha'Zix'i de öldürüyor gördüğünüz gibi. Ölse bile worth. Ama ölmedi. Leona çok güzel tankladı kuleyi ve böylelikle arkadaşlar Master Yi skorları almayı başardı. Şimdi bakın biz burada en büyük noktamız şu. Şimdi burada Master Yi ne yaptı? Taric ne yaptı? Aslına bakarsanız hiçbir şey yapmadı. Ama şunu anlatamıyoruz insanlara genelde. Şimdi bazı şampiyonlarda, bazı oynadığınız ikililerde mükemmel oynamanıza gerek yok. Zaten sizin oynadığınız şampiyonlar veya şampiyon hasarı bilinmeyen, ya biz bunları öldürürüz diyecek bir sürü adam var. Şimdi buradaki Nautilus'un bu savaş başlangıcı niyeydi? Aa, Master Yi'yi yakaladım, biz bunları öldürürüz başlangıcıydı. E şimdi sen Master Yi Taric'i öldüremeyeceğini bilmiyorsan kardeşim kusura bakma da bu oyunu oynama yani. O yüzden şimdi Nautilus bunu yaptığı için rakip hata yapıyor abi. Yapmak zorunda, bu oyun böyle bir oyun. O yüzden bu adam mesela hatasını en aza indirgediği için Master Yi ile bir şekilde skorlar buluyor. Skorlar bulduğunda ölse bile önemli değil. Adamın önemli olan kasması. Çünkü yanında zaten geç oyunda bir Taric'i mevcut. Geç oyunda Taric ultisini gönderecek. Master Yi içeriye girecek. İnanılmaz bir ölümsüzlük. İşte arkadan cam basmalar vesaireler. Üst koridorda şimdi Sejuani'yi yakaladı ama Sejuani'yi öldürebilir mi emin değilim. Diğer taraftan kaçacak gibi duruyordu derken Sejuani de orada öleceğini anlayınca bıraktı gibi bir şey oldu. Koridoru ittirecek mi? Ben onu merak ediyorum. Şimdi bu tarz durumlarda hani ulan ben zaten taşıyorum mantığıyla koridor ittiren çok tip var. Yalnız burada Leona büyük ihtimal düşecektir. Diana geldi çünkü arka taraftan. Master Yi bu arada koridoru ittirmedi. Adam şunun da bilincinde. Tamam abi ben kastım ama takımdakilerin de eşyaya ihtiyacı var. Her şeyi ben almayayım mantığında oynuyor. Bu da az görülen bir şey. Onu da söyleyeyim size. Bu kadar güçlüyseniz, Master Yi gibi bir şampiyon oynuyorsanız genelde bu farmları çalarsınız yani. Taric Kha'Zix'te bir birebir denemiş ama oradan bir şey çıkmıyor tabii ki derken Kha'Zix çok iyi oynadı orayı ama tabii ki kendisi düştüğü için hiç mantıklı olmuyor. Yalnız Master Yi geri döndü.
Ne kadar mantıklı geri dönmesi bilemedim ama oradan kaçacaktır büyük ihtimal. Şimdi burada skor takasları her zaman sizin için iyi bir şey arkadaşlar. Onun haberini verelim şimdiden. Yani atıyorum Taric'iniz öldü. Master Yi ile skor aldınız. Her türlü mantıklı. Hatta siz de ölseniz bile genel anlamda totale baktığımızda her zaman mantıklı. Master Yi'nin kasması çok büyük bir sıkıntı yaratıyor. Evet, burada devam etsin. Mesela Taric olsa burada %100 devam ederdi. Ama Taric olmadığı için devam edemiyor derken arkadan Yone gelmiş. Burada bu skoru da almayı başarıyorlar. Şimdi Taric'i de yanına geldi zaten. Buna kule altı çok rahat yapabilirler derken orada kulenin hasarını Q yeteneğiyle dodge'ladı orada. Harika bir oyun geldi Master Yi'den. Oy, neredeyse ölüyordu. Bakın oyunda baskın atmadan, oyunda hiçbir şey yapmadan 9 dakikada 8-0 ve 80 farm. Şimdi bana şunu söyleyeyim. Bak şimdi size göstereceğim şeye çok şaşıracaksınız. X'e bastım. 6200 altın. Bana şunu söyleyin. Rakipteki en güçlü oyuncu kim? Atıyorum Kha'Zix diyelim 3 skor olduğu için. Kha'Zix'e bir 30 farm daha ekleyin. 30 farm, hadi 1000 altın daha ekleyelim. 4700 olsun. 4700 nerede? 6200 nerede? Yani bu yüzden bu farm olayı, orman olayı, her şeyi aldığı için Master Yi, Taric'e hiçbir şey bırakmadığı için acayip saçma sapan. Yani atıyorum dakika 20'de edinilecek eşyayı bu şampiyon bu şekilde çok daha erken alıyor. Şöyle düşünün. Mahvolmuş bitmiş. Yanına çizmesi bitmiş. Yanına da 1300'lük Doruk Sadağı almış. Şimdi bu şampiyonla siz herhangi bir yerde görüşüp işte karşı karşıya gelip nasıl oynayacaksınız ki? Oyun alanınızı kısıtlıyor zaten bu şampiyon sizin. Mantıken düşündüğünüz zaman. Ya 9. seviyede oldu. Seviye olarak da rakip orta koridordan daha yüksek seviyede. Bir de Master Yi oynuyorsunuz. Geç oyunda da absürt bir seviyede güçlü. Şu an mesela bu Kha'Zix kulenin altında duruyor ama hani ölme ihtimali çok yüksek yakalanırsa. Alın bak mesela gördünüz. Şu an mesela kulenin hasarını dodge'lamak için yaptı bunu. Gayet de güzel oynadı. Kha'Zix de görünmezliğini iyi kullanıyor ama yeterli olmuyor mesela. Burada direkt olarak bunu aldılar derken Master Yi'den sıçra Q kombosu, sıçra otomatik saldırı Q kombosuyla güzel bir skor geldi. Bitkinliği yok Taric'in. Biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Tamam, Q'sunu kaçırdı. Orada önemli değil. Bu saatten sonra Diana düşecektir orada. Ve Master Yi inanılmaz bir oyun. Bakın adam her şeyi hesaplıyor abi. Bak izle. Evet. Bak şimdi Q'sunu attı adam. Bak önce vuruyor. Vuruyor. Kule vururken tık içeri giriyor. Sonra çıkarken hop W basıyor. Orada bir hasarı azaltıyor. Anladınız mı saniyelik? Şimdi bunlar kolay gözüken Master Yi oynarken ya abi Master Yi oynuyorum ne var ya Q'ya basacağım sağ tıka bırakacağım. Öyle olmuyor maalesef. Master Yi'nin de iyi oynayanı kötü oynayanı arasında dağlar kadar fark oluyor. Evet 10-0'a geldik arkadaşlar. Yani neden bu adamın mesela yüksek elolarda, ya yüksek elo derken elmas eloda bu adamın neden bu kadar fazla galibiyet aldığını görüyor musunuz? Şimdi siz izlerken şey diyorsunuz değil mi? Ya abi elmas elodaki karşı takıma bak ne kadar salakça oynuyorlar ya diyorsunuz. Emin olun Master Yi geldiği zaman karşınıza siz de böyle oynayacaksınız genel olarak. Veya şöyle söyleyeyim.
Siz Master Yi oynadığınızda emin olun karşınızdaki oyuncuların çoğu bu şekilde hatalar yapacak. O yüzden ben size tavsiyeler veriyorum. Bu Master Yi'yi oynamak için inanılmaz yeteneğe ihtiyacınız yok. Sadece bilinçli bir oyuncu olun, gayet yeterli olacaktır. Burada mesela W'suyla falan otomatik saldırılarını da resetliyor. Onu da söyleyelim. Yani onu da yapabilirsiniz çoğu durumda. Burada zaten kuleyi de çoktan aldı. Gördüğünüz gibi W'suyla hemen orada şey yapıyor. İlk kuleyi de burada almış bulunuyor. Taric de olabildiğince tecrübe puanı almamaya çalışıyor sanırım. Az önce arka tarafa da böyle çıktı, plakalardan da altın almadı. Olabildiğince her şey yapıyor. Bu arada minyonlardan yavaş yavaş az altın gelmeye başladı bile. Şimdi alt koridora doğru koşuyorlar. Rakip ormana istedikleri kadar girebilirler. Şu an Diana Kha'Zix yanına da Nautilus'la Caitlyn'i alsınlar. Yine bu Master Yi Taric ikilisi onların hepsini öldürecek güce sahip. Onu söyleyebilirim. Ultisini kullandı şimdi. Bakalım arka tarafta Nautilus'u direkt olarak düşürüyor zaten. Hiçbir şekilde yaşama ihtimali yok. Çok net bir skor. Hemen Yampiri'yi de aldı. Buradan Ejder'e gidiyor. Ejder bu dakikaya kadar hiçbir şekilde umrunda olmadı. Niye? Çünkü adamın asıl amacı belli. Ben eşyamı alayım. Sonra zaten ben gereken her şeyi yaparım. Burada da gördüğünüz gibi Ejder'i bu saatten sonra alıyor. Ama dediğim gibi almasanız da çok problem değil. Kimse bunu aa niye almadın, şöyle yapmadın, böyle yapmadın diye tribe sokmaz sizi. Merak etmeyin. Şimdi alt koridora da indi. Buradan da plaka altın almaya çalışıyor. Olabildiğince altın kazanıyor. Zaten dakika 14 olmadan da ilk buradaki ikinci kuleyi de almaları onlar için avantaj her türlü. Bakalım şimdi devamında buraya kule altı yapacaklar mı? Öyle de bir sıkıntı var. Şimdi Master Yi Taric ikilisi çok rahat kule altı yapabilen bir ikili. O yüzden rakip takımın çok dikkatli olması gerekiyor. Buraya kule altı patladı. Ben söyleyeyim size. Taric'ten bir ulti kullanımı geldi gördüğünüz gibi. Caitlyn'i yakaladılar. Caitlyn'i düşürüyorlar. Arka tarafa bakalım. Diana şimdi Master Yi'nin üstüne atladı ama W'nun hasar emme gücü İnanılmaz seviyede ve 3'te 3 atıyor burada Master Yi. Gördüğünüz gibi bir candan. Bence kötü de oynadı aslında. Kuleden çok hasar yedi Taric ultisi gelmeden vesaire derken. O bir dakika, Kha'Zix'i yakaladılar burada. Kha'Zix stun'ı yeseydi direkt ölecekti. Ya burada ona dikkat edin. Yani atıyorum Taric ultiyi attı. Hani Master Yi bir candan nerelere döndü. Çünkü o Taric'in kazandırdığı Master Yi'ye zaman her şeyin ilacı abi. Çünkü Master Yi şöyle düşünün, takım savaşlarında 2 saniye 3 saniye boş kalsın tüm takım savaşını yok ediyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. O yüzden o zamanı Taric Master Yi'ye sağlıyor. Bence mesela bu kadar çok hasar odaklı, mesela atıyorum mahvolmuş aldı, Kraken'i aldı. Üçüncü eşya mesela Guinsoo yerine gidip bir tane araya mesela defansif bir eşya sıkıştırsa zaten ölmüyor. Zaten hasarı çok yüksek. Çünkü altın kazanımı çok fazla. 12.000 altın kazanmış. Yani fiziksel hasar tarafındaki eşyaları zaten dakikanın önünde. Buraya bir defansif eşya sıkıştırdığınızda gerçekten ölümsüz hem de hasar vuran bir Master Yi'ye dönüşebiliyorsunuz. O yüzden burada hani Guinsoo yerine sanki bir defansif eşya olabilirmiş gibi geldi bana. Ama tabii Guinsoo da o kilit eşyalardan bir tanesi. Master Yi'yi yakaladılar. Şimdi ulti geldi. Kronometre geldiği için Taric ultisi patlamayı başarıyor. Evet, Master Yi ultisini bastı ve burayı yok etmeye başladı arkadaşlar. Caitlyn'i de düşürüyor. Diana'yı da düşürüyor.
Burada en kötü pozisyonda yine yakalanmasına rağmen üzerindeki kronometreyi basıp Taric ultisini bekleyip Taric ultisi geldiği an zaten kronometre bitti. Kronometre bitiminde de inanılmaz şeyler yaptı Master Yi ve orada skorları toplamayı başardılar. 16-0-2 dakika 16'da, yani söyleyecek söz yok abi. Bu adam yani gerçekten söyleyecek söz yok. Bakalım arka tarafta, oha bir dakika. Bunu izlememiz lazım. Takip edemedik orayı. İnanılmaz bir hasar çıkarttı. Bakalım. Oy! Of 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 of. Müthiş öldürmüş Kha'Zix'i. Hemen önüne geçecektir. Leona zaten rahatlıkla Nautilus'u da yakalayacaklar. Q yeteneğiyle orada kulenin target'ını değiştiriyor. Artık bir de Q Master Yi'nin Q'suyla istediğiniz yere çıkabildiğiniz için de hep kendisini güvenli alana çıkartmayı başarıyor Q yeteneğinden sonra. Bu da önemli bir detay arkadaşlar. Yalnız burayı yok edebilirler. Haberiniz olsun. Nautilus'u direkt olarak öldürüyorlar zaten. Devamındaki Caitlyn'i de öldürecektir diye düşünüyorum ben. Diana şimdi üstüne atladı ama Diana'ya bir otomatik saldırıyla vurduğu hasara bakın ya. Diana'ya değil belki Caitlyn'e atsaydı o yeteneğini rakibi düşürebilirlerdi. Taric şimdi orada Diana ile kapışıyor ama yeterli olmayacak hasarı büyük ihtimal. Evet, koruyucu meleği de bitti. Şimdi kronometreyi kullandıktan sonra koruyucu meleği bitmesi bence çok iyi. Şimdi burada son eşya ne alacak? Son eşya ne alabilirsiniz? Atıyorum Randuin'i alabilirsiniz. Çok yetenek gücü varsa gidip aklın sonu ya da işte doğanın kudreti alabilirsiniz falan filan. O tarz şeyler kesinlikle tavsiye edilir arkadaşlar. Attığı hasarı kendiniz görüyorsunuz. İnanılmaz saçma sapan. Yani bilmiyorum, böyle bir hasar vurması bir şampiyonun normal mi? Bu şekilde rakibi kovalaması normal mi? Ben gerçekten yani sözün bittiği yerdeyiz arkadaşlar. Tamam eyvallah, rakip takım çok skor verdi. Tamam eyvallah, 20 skoru var. Ama 20 skorun olsa bile bir hata yaptığında maçı kaybetme ihtimali olur değil mi? Bu şampiyonun gerçekten şu an yok. Hatta şu an direkt Taric Master Yi Baron'u bile çok rahatlıkla alabilirler diye düşünüyorum ben. Dakika 20 olduğu gibi bu tarz öne geçtiğinizde kesinlikle ve kesinlikle unutmayın ki oyunun bitmesi gerekiyor. Oyun bitmediği takdirde siz full eşyasınız. Şu an Master Yi full eşya gibi düşünebilirsiniz. Full eşya bir Master Yi arkadaşlar. Rakip takımda iki eşya var. Rakip takım eşyalarını almadan sizin oyunu kapatmanız gerekiyor. Ya da öyle bir öne geçmeniz lazım ki sadece siz değil takım arkadaşlarınızı da öne geçirmeniz gerekiyor. Böylelikle sıkıntı yaşamazsınız. Yalnız Taric ultisiyle beraber içeriye girdiler. Evet, Master Yi koruyucu meleğini orada çalıştırmayı başarıyor. Biraz fantaziye kaçtılar gibi geldi bana burada. Çünkü hani hiç gerek yoktu gibi geliyor bana. Master Yi şimdi vurmaya başlıyor. Ultisini de kullanmış çünkü. Orada Kha'Zix'e tek atacaktır. Kha'Zix'e de tek attıktan sonra Diana'ya ultisini kullandı. Ama orada düşecek Zhonya bu şampiyonun biraz counter'ı diyebiliriz. 23'e 2 koruyucu meleği de gitti. Bakalım son eşya olarak ne alacak? Bunların hepsi olurken Yone ikinci kuleye vuruyor.
Son eşya sanırım ölümün dansı gibi bir şey alacak gibi duruyor. Baron'a gidebilirler. Bu saatten sonra Baron'u çok rahat alırlar. Herhangi bir şekilde rakip takım gelemez. Ultisine 5 saniye var. Taric ultisi de gelmiş zaten. Taric ultisi de olduğu için rakip takımı buralarda yakaladıktan sonra dümdüz üzerlerine koşup çok rahat öldürebilirler. Bakalım şimdi onu yapacak mı? Ultisini de kullandı. Taric de direkt olarak ultisini kullandı bu arada. Bu kadar erken kullanmasına gerek var mıydı? Orasını bilmiyorum ama benim tek bildiğim şey Master Yi orayı yok etti arkadaşlar. Sejuani gibi bir şampiyonu bile ne kadar hızlı erittiğini kendiniz görüyorsunuz. Devamında Caitlyn'i de kovalayacaktır. Aynen öyle de yapıyor. Caitlyn'e de attı Q yeteneğini. Tek attı zaten. Burada da kuleyi alacaklar ve oyun büyük bir ihtimalle burada artık sona erecek. 33 skorun 26'sının skorunu almış. 3 de asisti var. 33 skorun 29'unda adamın payı var ve bence Yone çok kötü oynamasına rağmen, hani dümdüz çok kötüyü bırak, yok adam eksik oynayarak çok rahat bir şekilde maçı kazandı. Yani burada kesinlikle şunu unutmayın. Erken oyunda sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Sizin kum saatiniz size işliyor. Anladınız mı? Rakip takımın size bir şey yapması gerekiyor. Rakip takım bir şey yapmadığı sürece siz bu oyun stiliyle orta oyundan sonra oyunu yok edebilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım buradan. Kesinlikle gidip 4. seviyede herkesi öldürmenize gerek yok. Özellikle ilk eşyanızı bekleyin mahvolmuşu. Bugünlük bizden bu kadar. Bu tarz farklı ya %100 galibiyet, %70 galibiyet vesaire vesaire farklı şampiyonlarla, farklı taktiklerle varsa bildiğiniz yorumlara bekliyorum. Yorumlardan biz de analizini yapmak isteriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.